İsmim Ramazan, soyadım Akkaya. Memleketim Isparta. 95 senesinden beri mobilya sektöründe hizmet vermekteyim.
Çok güzel, uzun bir yıl, uzun bir serüven. Öncelikle nasıl başladınız? Yani bu sektörün başlangıcı nasıl oldu?
85 senesinde okulu bitirdikten sonra 84-85 yıllarında çıraklıkla başladım.
Yani işe çekirdekten yetişmeyiz ve buralara kadar geldik.
Aynen öyle.
Peki burada neler yapıyoruz? Mobilyaya dair biraz konuşacak olursak, usta isimle tartışacak olursak neler yapıyoruz burada?
Mutfak, hazır mutfak, yatak odası dolabı.
Sipariş üzerine çalışıyorsunuz.
Sipariş üzerine özel.
Müşteri memnuniyeti çok önemli burada.
Evet.
Kaliteye dikkatiniz, müşteri memnuniyetini nasıl oluşturdunuz, bunları konuşmak istiyorum sizinle.
Şöyle söyleyeyim, işimi yaparken severek yapıyorum. Artı kendi evime yapıyormuş gibi düşünerek. Yani ben bir mobilya yaptırsam, bana getiren usta bu hatayı görsem ben kabul eder miyim? O mantıkla gidiyorum ben.
Harika. Peki teslimat konusunda işte herhangi bir hasar vesaire onarımları, garantileri nasıl karşılıyorsunuz?
Bizden kaynaklanan olsa da, müşteriden kaynaklanan olsa da işimizin arkasındayız.
Çok güzel. Biraz da ham maddeye değinmek istiyorum. Sonuç itibariyle mutfak tezgahı olsun, koltuk takımı, yatak odası, dolabı olsun hiç fark etmiyor. Her konuda sipariş üzerine çalışıyorsunuz.
Evet.
Ham maddeye değinmek istiyorum. Sağlamlık, kalite konusunda neleri tercih etmeliyiz? Sonuçta ömürlük evimizde taşıyoruz bunları.
Mutfakta genelde MDF lam kullanıyoruz gövdede. Kapaklarda müşterinin tercihine göre membran kapak, lake kapak, akrilik kapak gibi değişiklikler oluyor.
Süper. Demiş olduğum gibi bir mutfak tezgahın ömürlülüğü her zaman farklıdır. Bir yatak odasında kullanmış olduğumuz dolap malzemesinin de ömürlülüğü farklıdır. Evet. Sizler uzman bir isim, usta bir isim olarak müşterilerinize örnek verecek olursanız sizi değil de başka firmaları da tercih etmiş oldukları zaman nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Her şeyden önce ne istediklerini iyi bilecekler müşteriler. İş dizaynı konusunda ne şekilde kullanacaklar, ne yapacaklar. Genelde bunların sıkıntısını yaşıyoruz. Müşteri bir şey istiyor mesela. Ben kabul etmiyorum. Bana diyor ki neden kabul etmiyorsun? Olmaz diyorum. Sizin istediğiniz gibi, sizin düşündüğünüz gibi olmaz. Bu yüzden müşteriyle bazen kavga ettiğim de oluyor.
Yani aslında şu var. İşin olabilitesini yapmak var.
Aynen öyle.
Yaparım deyip baştan sağma yapmak yerine usta bir isimken bunun arkasında durmaya çalışıyoruz aslında.
Aynen öyle.
Peki hangi bölgelere hitap ediyoruz? Siparişlerimiz nerelerden geliyor? Siz nerelere teslimat yapabiliyorsunuz?
İstanbul genelinde her yere yapabiliyorum.
Harika. Sizlere nerelerden ulaşım sağlayabilirler peki Ramazan Bey?
Web sitemizden, sosyal medyadan ve telefon numaralarımızdan ulaşabilirler.
Sizlerden son cümlelerinizi alacak olursak bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Sektörümüzde bizim müşterilerimizin isteğine göre iş yapıyoruz. Siz hayal edin, biz gerçekleştirelim diyoruz.